Merhaba arkadaşlar, 25 mayıs Perşembe iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. İspanya La Liga'da saat 20.30'da Mallorca evinde Valencia'yı konuk ediyor. Mallorca'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Mallorca son karşılaşmasında Cadiz'i 1-0 yenmiş, Girona'yı 2-1 kaybedip Atletik Bilbao ile 1-1 berabere kalmıştı. Atletico Madrid'e 3-1 mağlup olmuş, Getafe ise 3-1 mağlup etmişti Mallorca. Valencia'nın oynadığı son 5 maça baktığımızda Celta Vigo 2-1 yenmiş, Villarreal'e 1-1 berabere kalıp Cadiz'e 2-1 kaybetmişti. Valladolid'e 2-1, Elche ise deplasmanda 2-0 mağlup etmişti Valencia. Mallorca'ya Valencia arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı 1.5 alt. Saat 20'de İsveç Allsvenskan'da Degerfors evinde Hammarby'yi konuk ediyor. Degerfors'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Häcken'e 6-1, Norrköping'e 2-0, Göteborg'a 6-0 mağlup olmuş. Djurgården'ı 2-1 yenip Elfsborg'a 2-1 kaybetmişti Degerfors. Hammarby'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Djurgården'ı 4-3 yenmiş, Mjällby ile golsüz berabere kalıp Norrköping'e 2-0, Malmö'ye 4-2 mağlup olmuş. Varberg'i ise evinde 2-0 mağlup etmişti Hammarby. Degerfors'la Hammarby arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.